Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sezon bitti gördüğünüz gibi. Şimdi size işte kaç bazı karakterlerim bütün hepsinden yetmiş aldım çünkü hiç bu sezon kasmadım. Gale, Tara, Crow, Jin, mister P, Surge, Nita, Brock, Penny, B, Dynamike. Onlardan aldık. Şimdi kaç tane omuz oldu? bin beş yüz tanemiz oldu. İsterseniz hemen bir mega kutu yapıştıralım. Gel bakalım mega kutu. Oranımıza bir bakalım. on bir ile sekiz. Yapıştıralım o zaman. Evet. Bir yazar mı acaba? Oo, iki yazdı. iki yazdı arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, ya aksesuar ya yıldız gücü ya da yıldız gücü ya da evet, göktaşı kuşağı. Sandy mi yoksa Rosa'nın yıldız gücü mü? Sandy mi yoksa Rosa'nın yıldız gücü mü? Evet, Rosa'nın yıldız gücü. Bence çok güzel oldu iki yazması. Şifalı otlar geldi. Of, çok güzel oldu abicim. El Primo'nun göktaşı kuşağı ve Rosa'nın hangisi şifalı otlar gelmiş. Dükkandaki hangisiydi? Dükkandaki de şifalı otlarmış. Neyse arkadaşlar, ben eğer bir hesap bulursam oraya girip geliyorum hemen.